Merhaba arkadaşlar, ben ARRİDENN. Roblox'un içindeki en ücra 3 oyunlardan birini deneyeceğiz. Ha, ne?
Ne yapıyorsun ya?
Sen kimsin lan?
Ya ben biriyim oğlum.
Sen kimsin oğlum?
Ben oğlum beni bilen bilir, Yüce Haşmetli DAPHRULL.
Ha? Ha. E iyi. Gel lan benimle.
Evet.
Alıyorum seni.
Geliyorum lan. Gel
Tamam lan. Roblox oynayacak mı?
gel. Ne yapıyor? Olur oynarız, ne yapayım?
Tamam amına. Hadi gel.
Geliyorum.
Evet, az önce de DAPHRULL'la az önce de bahsettiğim gibi DAPHRULL'la beraber, daha yeni beraber Roblox'taki en garip 3 oyunlardan birini deneyeceğiz ve bunu bulacağız. Öncelikle
Niye 3? Niye 3?
4 çok uzun, 2 çok kısa, 1'i saymıyorum, 3 uygun.
3,5.
Yok.
Peki.
Bana bir savaş oyunu lazım. Kesin şu sıralar çok savaş oyunu lazım.
Tamam.
Bana bir oyun bul lan.
Dostum. Ben
Abi ne oluyor onun? Tekrar hoş mu geldin? Ben bu oyunu oynamamışım ki.
Sen hangi takımdansın ya?
Ben senin takım, ben seni istemiyorum. Ama
Ben seni istemiyorum, git buradan.
öldüm. Ah, ne oldu bana? <laughs> Geldi. Abi bu nasıl oyun ya? Bu ne? Bu ne lan? Gruba katıl. Tamam. Vatan haini ya. Nasıl uçuluyor lan? Abi?
Üf, ben felaketim oğlum.
Alo. Ha. Nasıl sıkılıyor?
Ne bileyim ben.
Öldün Eymen, öldürdüm seni.
Patladım.
Bu nasıl sıkılıyor bunda?
Dostum ne bileyim, sağ tıklayıp dönebilirsin.
Sadece füze fırlatılıyor. Öl. Kendi takım arkadaşım şu an bana.
Ben bunu
Ne? Gel lan buraya.
Yes.
Oğlum oyun çok... FPS kamerası var mı lan?
Yabancı yok. Abi FPS
Neredesin sen?
Abi orta.
Şu musun sen amına koyayım?
Ben
Sen yalancısın ortada ha. Sen az önce <laughs> zırhak. Amına. Gel lan buraya.
Oğlum ne?
<laughs> No no.
Demek öyle ha. Bekle oğlum sen.
O ne ya amına? Yok ol.
Tamam. Ya benim kafam niye patladı?
Ananı satayım, düştüm suya.
Bu niye böyle?
Ha tekne. Yenilemez amına. Bayrak gitti.
Ne yapıyor lan orada?
Hadi yol al.
Ne demek ya?
<laughs> Yol al.
Ne demek ya?
Amına. Bu ne? Bana bas.
Bu ne? Oh! Oh!
Galiba yapmam gereken bir şey yaptım. Nasıl enemies founded ya? Ne bu amına koyayım? S-400 falan mı? Balina ne?
Ben birini hapsettim. Benim özel güçlerim var. Bu sen misin?
Ben bağda kaldım. Bir şey sipariş ettim. Uçak. Kanka bana ne oluyor amına?
Ya param var.
Alo? Heh.
Ne?
Bu ne kanka? Kanka uçağıma ne yapıyorsunuz kanka? Ben bunu parayla aldım kanka. Uçağım zenci oldu. Ya uçağım zenci <laughs> oldu ya.
<laughs>
Kanka uçağım zenci oldu ya.
Allah.
Ay gelip gireceğim size, emin ediyorum ya.
Dağıtırım lan burayı. Adam olun lan, dağıtırım burayı.
Ya bu sen misin ya?
Dağıtırım lan burayı. Sen ne yapıyorsun lan?
Lan bu zenci sen
Amına. Uçak türbülans. Alo. Baba. Baba.
Aa, uçamıyorum ben.
Baba. Öldü.
Aşağı düştü lan.
Ben çıktım.
Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.
Evet, ikinci oyunumuz Webbit 2.
Robert 2 değil, Robert 2 player oldu.
O ne ya amına?
Öyle yazıyor. Ben ne yapayım?
Neler var bunda?
Neler yok.
<laughs> Bu ne? Günlük çevirme al. Çevir. Artı 3 spin geldi. Çevir.
Bakayım bana ne geldi.
3 review. 3 tane yere yenilenme hakkı. Dur artık.
Bana da 3 spin geldi.
Artı 3 daha review geldi. 6 revive'ım oldu. Bir tane daha, tamam. Çok iyi.
Benim kaç revive'ım var?
Revive.
Bir revive. Ne demek bir revive?
Ha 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 ha. Nere bura? Bu ne?
Ne yapıyorsun lan?
Abi?
Sen niye örümceksin? Lan niye örümcek?
Ananı satayım, çok iyi. Amına.
Allah. Ben buradayım. Sen sakin kal.
Abi.
Onu bir bırakır mısın? Kendi alanı bırakır mısın?
Nasıl bura? Tipe bak amına.
Ama bir şekilde çık. Ama alan çıktı ama.
Space'e basınca çıkılıyormuş. Ananı
Allah.
tutundum. Adam öldü amına.
Bence buradan zıplayarak geçeriz.
Ah. Aha. Öbür ömürcekler.
Örümcek. Hadi örümcek ailesi.
Bir şey diyeyim mi? Bu oyunu sabaha kadar oyna. Direkt şuradan çıkamıyor muyum? <laughs> Amına. Ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun öyle?
Ya aha katapult var.
Katapult. Bineceğim. Ben buna bineceğim.
Yok istemiyorum seni. Çık git buradan. Çık git.
Yo.
Amını.
Allah.
Kurtar beni.
Gel buraya.
Geldim buraya. O ne ya öyle amına.
Karga. Karga karga gak dedi.
Dur bekle gitme. Na öldü amına.
Anamın öyle.
Öldüler amına.
Bak şuraya da zıplarız ben çok küçük. Sakin. Oh.
Ha! Öldü. Yeniden canlan.
Niye öyle?
Yeniden öldüm. Abi yeniden öldüm. <laughs> İstiyorum ben hakkımı geri istiyorum.
Gel. Hakkını verdim ben sana.
Çitos Efe'ye dönüşmeme az kaldı. <laughs> Dur lan. Bunları satayım.
Ulan ananı.
Ne yapıyorsun sen? Çocuk adam. Dostum.
Sakin baba.
Dostum.
Sen sadece yukarı çık. Yukarı çıkar mısın?
<laughs> Dostum çıkılmıyor.
Yukarı çıkar mısın? Gel buraya. Dur. Ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır. Hayır.
Oo, bak.
Amdan adam.
Ya. Amdan al. Blokladı beni.
<laughs> Nasıl bloklamış olabilirim amına? Bu ne?
Ya beni al.
<laughs>
O ne lan, orada kardan devasa bir şey yürüyor.
Nerede gördün ama?
Buraya ne yaptık? Bak dur solda. Bak dümdüz. Abi adam.
Ya.
Baba bu işi biliyor ya. Lan ben buraya zıplayarak geçerim.
Fizik kurallarının bacısı. Bu ne?
Bu kim?
Zemin kaygan, dikkat et.
Fark ettim onu.
Abi atlıyorum. Ananı balını.
Oh, oh.
Sen
Susacağım.
Alo?
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Alo? Abi?
Gel, gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Spinim. Lan ne gerek? Nasıl ya? Aa,
Hı?
dostum bu oyundan acilen çıkmamız <laughs> gerek.
Sen gel buraya. Uçacağım.
Bana ne oldu?
Geleceğim bak.
Bana ne oldu?
<laughs> Space var.
Bana ne oldu?
<laughs> Mustafa Sarıgül Roblox'u açacak diyorlar.
Açar ya. Buna mı giriyor? Mustafa Sarıgül başka bir şey de diyebiliyor musun?
Ne diyor?
İşte ne diyor?
Hepimiz köpek olmalı.
Ben olmam.
Ne demek ben olmalı?
Hiçbir şekilde olmam bana. Hiçbir güç köpek yapamaz ama.
Ona girme geri zekalı.
Çıkabiliyorum. Sen benim itim olacaksın. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Ne oğlum? Bir var. Bunlar ne? Biri climb, iki climb, iki de climb.
Yanıma bir gelsene. Bir şey yapabiliyorum sana.
Bir bakayım.
Oğluşum buraya gel. Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel.
Biraz şeyden mi?
9 Robux verdim seni sevmek için.
Hemen.
<laughs> Tamam. Seni birazcık daha seveyim ama 9 Robux karşılığında. Kabul mü?
Ben 9 Robux karşısında kakao atarım ha.
Kabul mü küçük çocuk? Ha?
Ben niye düştüm?
Sen malsın çünkü.
Ama orası kırmızıydı.
<clears throat> Sağ.
Çek beni. Çek beni.
Seni nasıl çekeyim ben seni?
Çek beni.
Bu ne abi? Hardal boşaltıyorum. Bak. Sana bundan ayarlayayım mı bir tane? Ayarlayayım mı sana bundan bir tane?
Ben bunu istiyorum.
Vay. Köpek sahibinden daha yüksek zıplama.
Gel buraya.
Bakmam lazım buna.
Buraya gel.
Sağ ol küçük adam. Adam öldü ama.
Ne oldu lan?
Bir şey oldu ya. Gel küçük kuçu.
Ne yaptın ya 9 Robux verip beni sevdin mi?
Gel küçük kuçu.
Gir bakayım ne oluyor.
Ben oyunu Türkçe oynuyorum ihtiyar.
Ya.
Az önceki neydi?
Gel buraya.
Benim envanterimde niye bunlar var? Gel buraya bakayım küçük evlat. Gel.
Ya ben böyle bir şeye maruz kalmak.
Geleceksin. <laughs>
Wait, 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 wait.
Tipe bak. Abla tipe bak, şaka gibi.
What the hell?
Göte bak adamdaki. Sen sık çekiyor dev köpeğe.
<laughs>
Gel oğlum. Gel sen bunlara yem etmeyelim. <clears throat> Zaten o cifte bayağı midem bulandı.
Ya o gitti lan ya.
<laughs>
Bu adam kırmızı ışığa basıyor, olmuyor.
Sanki sen çok farklısın amına koyayım.
Ben,
Kırmızı ışığın içinden geçiyor piç kurusu.
ben sahibine.
Havalı hareketler. <laughs>
Senin gibi sahibine.
Kes oğlum bak seni aşağı atar sokaklarda orospu ederim ha.
Bak lan yiyorsa. Niye attın? Ben niye bu zulmü çekmek zorundayım?
Çünkü videonun uzaması gerek. <laughs> Anlarım am.
Sahibim olsun. <laughs> Niye ya?
Çıktım. Abi.
Böyle videonun
Evet arkadaşlar. DAPHRULL dayanamadı.
Abi bu arada videoda emek var. Az önce köpek oldum, süründüm ama bir like at, bir abone ol lan.
Evet. Sakın unut. Sence olmuşlar mıdır?
Olsunlar.
Olmuşlardır.
Öyle.
Adam 9 Robux verip beni soydu amına.
Senin için 9 Robux harcadım bak. Liyakatlı ol çocuk. Bu emeğimin karşılığını like olarak göreceğim.
Tamam sahip. Tamam sahip. Tamam sahip.
Görmezsem 9 Robux daha yaptım.
Bak ben de 9 Robux'a altıma sıçabiliyorum. Ayağını denk al.